Lan! Oğlum yıllar oldu lan bu oyunu oynamayalı. Hepiniz hoş geldiniz. Bir Ark serisi mi yoksa bir bölümde bırakacağım mı hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Serisini isterseniz videoyu beğenebilirsiniz ha. Yani ilk bölüm bir çekeceğim, bırakabilirim. Eğer yani sizin isteğinize göre devam edebilirim arkadaşlar. Herhangi bir server'a girdim zaten.
Yok. D C'den eklemedim arada. Niye biliyor musun? Şey, arada buraya geliyor böyle üç beş günde bir bakacak.
Allah'ım ya Rabbim oğlum bir sus. Niye ana kanaldan konuşuyorsunuz ya? Az önce ben sıçtım mı? <laughs> Tamam. Arkadaşlar nasıl bir seri olacağını aklınıza getirebiliyor musunuz? Videoya girerken sıçtım. Çok güzel. Harika. Arada seviye atlamışız. Oğlum habire seviye atlayıp duruyoruz ya. Arkadaşlar ben oyunu o kadar unutmuşum ki. Susuzluk sıkıntı değil de musuzluk sıkıntı. <laughs> Yemek yemem lazım benim. Bu ne oğlum? Buraya bir köprü mü yapmış lan? Çocuk, çocuk. <laughs> Neyse tamam. Şimdi arkadaşlar benim birazcık gelişmem lazım değil mi? Öncelikle ilk bölümden bayağı bir olaya gireceğim. Ev yaparım belki. Yani dediğim gibi isterseniz böyle kendi serverımızı açıp sizler de gelebilirsiniz. Çünkü biz önceki serilerde hep birlikte oynuyorduk. Ee, yani serisi olursa sizler de gelebilirsiniz derken ben bunun yanına çok fazla şey yapmayayım. Abicim gözünü seveyim. altı yüz x saman mı? Bu ne oğlum? altı yüz bir... Lan! Lan ne oluyor? Ödüm koptu. Lan manyak mısın sen? Dur. Narkotilla. Oha lan. iki yüz çiğ et. Güzel. Yalnız ben açlıktan öleceğim ya. İşe bakar mısınız? Tamam. Ye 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 ye. Tamam zaten üç yüz tane var abi. Engram puanları bin dört yüz yirmi dört. Oğlum bu nasıl bir server lan? Tamam hemen açtık mı? Zehirlendim mi oğlum ben? Oğlum o kadar çiğ eti yersem zehirlenirim tabii ya. Lan ne oluyor? Şunları, şunları yap. Bunları yapmama gerek yok ki benim. Engramlar gelsin. Oğlum ıı, lan ölüyorum. Lan ölüyorum. Böyle bir noobluk olabilir mi ya? Taş, çakmak taşı tamam. Ee, oğlum benim tip de bu arada <laughs> maymuna benzedi aynı ya. Oğlum var ya, az kalsın patates oluyorduk yemin ediyorum ya. Hemen şuradan bir tane de şey yapayım. O zaman ocak yapayım lan. Ha taş lazım, bir de çakmak taşı değil mi? Allah'ım ya Rabbim bu ne ya?
on dakika sonra çıkıyor. Zehir ejderi.
Ya oğlum ana ses şeyden niye konuşuyorsunuz? Manyak mısınız siz ya?
Evet. Hayır, ikisini bir anda
Şunu kapat. Lan bir sus. Arkadaşlar bunlar e, ana kanaldan niye konuşuyorlar ya? E, server tırt galiba. Dur bakayım bir. Şunu şöyle ben bir koyarım.
Ben buraya etlerimi de koyarım. Odunları da yaparım. Ateşi yak derim abi. Mis gibi ilk yemeğimizi yapacağız oğlum. Arkadaşlar bizim şu eskiden yaptığımız bir e, kabile büyüsü vardı, hatırlıyor musunuz? Ugadamera, Ugadamera. <laughs> Ulan ya. Ne iş oğlum, zırt pırt seviye atlıyorum lan. Sağlığa ver abi, sağlığa ver. Sağlık, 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 sağlık. Tamam, şimdi envantere bir girelim abi. Şöyle bir alalım değil mi? Etlerimizi, metlerimizi. Etlerimizi alalım ama metlerimizi <laughs> o, o biraz sıkıntı oldu, dur. Tamam, o, o şeye giriyor. Breaking Bad'e giriyor abi. Şimdi arkadaşlar tamam. E ne yapacağız oğlum? E, gelişelim ama biz burada direkt ev yaparsak. Bu ne oğlum? Karşıda değişik değişik şeyler var. Buraya ev yapmam aga. Bak burada patlatırlar beni. Ben şöyle e, biraz daha iç kısımlara doğru. Gerçi burada, burada su var ama yani bilemedim. Yine de böyle burada biraz keşif yapalım. Hemen ev yapmayalım. Daha sonrasında böyle bir yerleşke düzene geçeriz yani. Sıkıntı yok. Abi envantere bir gireyim ya. Ee, lan iki tane mi pişirdi? O kadar bekliyoruz. Oh bıraktık. Bıraktık kardeşim. Ee, taş balta yapalım. Bir dakika şunlara da verelim abi. Neler yapabiliyoruz? Tamam, temel, memel, kapı mapı. Abi bunların hepsini açalım. E oğlum bu server'ın bir anlamı yok ki o zaman. Baksana her şeyi açtık. Abi siz beğenirseniz ben kendi server'ımı açarım. İsterseniz yorumlarda yazın. Hem de sizle birlikte oynarım. Böyle Discord'da Discord'da gelirsiniz. Takılırız. Valla daha önceden olduğu gibi. Abi bir dakika dur. Bir şey açtım şu an, görmeniz lazım. Sürpriz olsun. Ee, odun, saman, lif. Lif toplayacağım. Bir dakika. Lif buradaydı galiba değil mi? Lan şunu bir kapat. Lif lif lif. Tamam okey. Hemen geliyor. Hemen geliyor. Arkadaşlar şunu bir göstermek istiyorum size. Ne lazım? Oo deri lazımmış lan. Kaç seviyesin lan sen? Bakayım tipine. doksan seviye. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Oo deriyi de buldum. <laughs> Deriyi de buldum. Çok iyi. Oğlum tamam güzel. Yani server aşırı kolay geldi bana. Yani bu kadar kolay olması güzel değil. Abi. <laughs> Dur. Abi çok güzel bir şey geliyor şimdi. Lan. <laughs> Daha çok ark, daha çok ark, daha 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 daha.
Daha çok, daha çok, daha çok, daha çok, daha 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 daha.
<laughs> Ulan anılarım depreşti ya. Lan yine bir seviye atladım. Abi ağırlığa ver. Ee, güzel tamam. <laughs> Tamam bu davul arkadaşlar. Bizim bu serverdaki şeyimiz olsun.
E, hatıramız olsun. on üç tane et var. Abi ben bu etler zaten var ya. Şu odunu alalım. Odun da var. Her şey var oğlum. <laughs> Her şey bol bolamat yani. Güzel. Şimdi o zaman biz şöyle ufaktan bir ilerleyelim. Biraz keşke. Parası al. Hop, gel lan buraya. Lan lan lan. Allah senin cezanı vermesin. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Tamam tamam git. Ben bir tane parasaur eğri yapacağım. Bir tane parasaur evcilleştireceğiz arkadaşlar. Ben bir tane narko avına çıkmam lazım. Narko avına çıkmak için de ne yapmam lazım? Tabii ki şu atar gider şeylerden. Aynen. Hatta biz niye bununla uğraşıyoruz ki abi? Bak şimdi oku yapacaksın. Bunun yayı yok mu abi? Tamam bas abi bundan. Bas gitsin ya. Bas oğlum. Bu serverda her şey beleş galiba. Ben anlamadım yani. Hemen bir tane yay yapıyoruz. Lif mi lazım? E lif bizim işimiz kardeş. <laughs> Dur. Şunları da alalım. Lif tamam. Hemen şöyle. Gel abicim sen. Ah şöyle ya. Arkadaşlar bu arada her şeyin olması güzel. Çünkü bir tık böyle oyunu da hani unutmuşum. Öğreniyorum yani. Güzel oluyor. Okay. Lan! O! Ne oluyor lan? Oğlum bir iki dakika durun ya. Manyağa bak. Tamam dur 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 dur. Tamam okey. Abi ben şunu alıp kaçıyorum. Şunu alıp kaçıyorum. Lan oğlum buraya oturma. <laughs> Buraya oturma dur. Eee... Envantere gir. Gir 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 gir. Lan daha çürümedi mi bu etler? What? O... Ya senin var ya. Kuş. Seni var ya. Lan ne ol? Sen de böyle yamuk yumuk yürüme lan. Adam ol. Gel gel. Kafana vurayım bir tane gel. Oh. Tek seferde alıyoruz iyi. Nerede lan o narkotilla? Ha? Oğlum çekil şuradan. Arkadaşlar narkotillayı bulmam lazım. Bir tane parasaur yakalayacağım ya. <laughs> Benim tipe bak yalnız. <laughs> Oğlum çok sıkıntı ya. Dur. Şu aşağılarda falan vardır ha. Oo, oo. Abi parasauru bırak, direkt bunu evcilleştirsek. Ha? Olmaz mı oğlum? Gel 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 hoppa. Lan. Aa, niye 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 şey olmadı? Lan gelme oğlum. Oha tamam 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 bir dakika dur. Hayvan gibi koşmayın ama. Hayvan gibi ko- Oha. Dur. E bunlar bu her yere çıkabiliyorlar oğlum.
Tamam tamam tamam. Gelmiyor değil mi? Dur dur dur. Yok yok hayır hayır. Üretim bola niye yapamıyorum ben ya? Tamam arkadaşlar şimdi bak bunlardan bir tanesine. Gel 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 gel. Taklaya geleceksin oğlum. Taklaya gelecek. Dur. Tamam tamam. Gel buraya. Çabuk. Çabuk. Aa sakın. Lan sakın. Yuh.